Hello everyone. Today we will talk about the questions related to the details of an invitation card. Herkese merhaba. Bugün bu dersimizde geçen ders yapmış olduğumuz invitation card'ımız, yani davetiyemizin bölümleriyle ilgili karşımıza çıkacak olan sorular üzerine konuşacağız. Onlarla ilgili bakalım neler göreceğiz birlikte. Ama oraya geçmeden önce geçen dersimizde ne yapmıştık? Bunu bir hatırlayacağız. Bunu hatırlamak için de Hokaya'yı buraya davet edelim. Hokaya, come here please. Hokaya. <laughs> Ne haber?
İyiyim, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Dersimizi dinledin. Geçen dersimizin devamı niteliğinde diyoruz. Peki, geçen dersimizi hatırlıyor musun sen?
Evet.
Harikasın. Neyle ilgiliydi?
Davetiye ve bölümleri.
Davetiye ve bölümleri. O davetiyeyi sen yazmıştın. Fancy dress partim vardı. Şip şipi falan çağırmıştın. Beni çağırmış. Küsmüştüm hatta hatırlıyorsan. Ama ne olmuş sonunda? Ben yokken çağırdığın için gelip barışmıştık seninle. Şöyle yapmıştık, değil mi? <laughs> Okey. Peki davetiyenin bölümleri dedik. Yani İngilizcesi Details of Invitation Card yazdık. Arkadaşlar bu arada bu kalbi isteyen Hokaya'ydı. <laughs> İkimiz bir kalp oluşmuş. Nasıldı o? <laughs> Böyle bir şeydi galiba. Bunu kalp olarak kabul edebiliriz. Bu kalbi Hokaya istediği için kalp için aldık. Peki neydi bu Details of Invitation Card dediğimiz? Yani davetiyenin bölümleri neydi Hokaya? Bize sayabilir misin?
Evet.
Harika. Başlayalım.
Receiver.
Receiver. Very good Hokaya. Receiver. Başka?
Event.
Event. Harikasın. Başka?
Sender.
Sender. Very good Hokaya. Başka?
Date.
Date. Harika. Devam edelim.
Time.
Time. Very good Hokaya. Çok güzel dinlemişsin. <laughs> Başka?
Place.
Place. Okay. Son bir tane kaldı değil mi?
Fee.
Fee. Kaç tane oldu? Son bir tane şimdi kaldı herhalde. Peki.
Deadline.
Deadline. Harikasın Okaya. Thank you. Deadline. Bunlar gördüğümüz bölümlerde. Thank you Okaya. Sit down please. Vallahi Hokaya çok iyi dinlemiş. Umarım sizler de dinlemişsinizdir. Çünkü bu bölümleri öğrenmeden şimdi bu dersimizi çok iyi anlamayabilirdik. Neymiş bu bölümler? Tekrar hızlıca bir üzerinden geçelim. Details of Invitation Card demiştik. Bir davetiye yansıtmıştık. Fancy Dress Partimiz vardı hatırlarsak bu davetiyede Hokaya inviter'dı. Yani davet eden kişiydi. Invitee'miz Şip Şip'ti. Ve O davetiye ile ilgili bölümler üzerine konuşmuştuk. Neymiş? Birlikte bakalım, tekrar edelim. Receiver, event, sender, date, time, deadline, place, fee gibi bölümlerimiz karşımıza çıkıyordu. Şimdi bunlarla ilgili göreceğimiz soruları birazdan göreceğiz. Hokaya yazacak, hokus pokus yapacak. Now, 3, 2, 1. 3, 2, 1 dedik. O arada parmaklarımı yanlış gösterdim bu arada. Önemli değil ama orası çok önemli bir kısım değil arkadaşlar. Şimdi Hokaya bize yazmış bölümlerini. Neydi? Tekrar edelim. Event, receiver, sender, date, time, place, fee, deadline kelimeleri, yani deadline bölümleri karşımıza çıkıyordu invitation kartlarda. Birincisinden başlayalım bakalım. Event bölümünde mesela ne tür sorularla karşılaşıyormuşuz? What is the event? What is the invitation about? Şimdi sorularda arkadaşlar bu iki soruyu gördüğümüz zaman, genelde bu iki soruyla soruluyor zaten. Gördüğümüz zaman hangi bölüme bakmamız gerekiyormuş invitation card'da? Event yazdığımız, yani etkinliğin içeriği neyse bunu soruyor bize ve biz de etkinliğin içeriğiyle ilgili olan o event bölümüne bakmamız gerekiyor. What is the event? Etkinlik nedir? What is the invitation about? Davet ne hakkındadır? About hakkında demekti hatırlarsak. Invitation davet demekti. Geçen dersimizde öğrenmiştik yine. Şöyle çizelim. Mesela anahtar kelimemiz bu olsun. Şimdi Hoka'ya sana hemen bir soru geliyor burada. <laughs> Hoka'yacığım, senin invitation kartındaki event neydi?
Fancy dress party hocam.
Harikasın Hoka'ya. Vallahi çok iyi dinlemişsin dersimizde. Sen fancy dress party yapmışsın. Peki ünitemizde, birinci ünitede karşımıza sadece fancy dress mi çıkıyordu? Başka partilerde ya da eventler de çıkıyordu diyelim. Parti demeyelim tabii ki. Bu eventleri bize sayabilir misin?
Evet.
Ha.
Slumber party. Birthday party.
Harikasın Okaya. Slumber party, birthday party. Peki başka?
Reunion.
Reunion, evet.
School picnic.
School picnic, harika. Ünitemizde arkadaşlar 4 tane daha eventimiz çıkıyor. Yani sorularda bunlar üzerine de görebilirsiniz invitation kartları. Birthday party, slumber party, reunion dediğimiz yani birleşme partisiydi. School picnic dediğimiz yani okul pikniği de karşımıza çıkabilirdi event olarak. Bu soruları gördüğümüz zaman yani doğrudan event bölümünü bulmamız gerekiyor. Neden öğreniyoruz bu soruları? Tekrar yineleyelim. Nedeni şu, bilmediğimiz bir kelime çıkabilir invitation card'da. Nereye bakacağımızı bilelim sadece. Zaten birçoğu içerisinde de püf noktası barındırıyor. Dikkat edelim. Next one, receiver. Receiver dediğimiz neydi? Alıcıydı arkadaşlar. Geçen dersimizde yazmıştık. Yani biz buna bir de invitee'yi ekleyebilir miyiz? Davet edilendi. Parantez içine koyalım hatta. Şöyle. Davet edilen anlamındaydı. Davet edilen kişi ne yapar? Invitation kartı receive yapar. Yani alır, alıcıdır. Buradan geliyordu. Who is the receiver? Invitee.
Davetli ya da alıcı kimdir sorusuyla karşılaşabiliriz. Who is the invitation for? Davet kim içindir şeklinde karşımıza çıkabilir. Burada dikkat edersek, şurayı da çizelim hatta. Invitation about, about hakkında demekti. Neydi? Davet ne hakkında dediğimiz zaman bize event soruyordur, etkinliği soruyordur. Invitation for kim içindir diye soruyorsa davet, bize alıcıyı yani davetliyi soruyordu. Hokaya'nın invitation kartındaki receiver kimdi? Şıp şıp'tı. Invitee'si kimdi? Şıp şıp'tı. Ben değildim hatırlarsak. Bu arada Hokaya'ya tekrardan lafımızı <laughs> söyleyelim yeri gelmişken. Sender kısmına bakalım. Peki hangi soruları gördüğümüz zaman biz sender kısmına bakacağız? Bir invitation kartta. Who is the sender or inviter? Gönderen ya da davet eden kimdir? Hemen şuraya bir de inviter ekleyelim. Neydi? Davet eden kişi. Gönderici ya da davet eden kişi kimdir? Bu soru karşımıza çıkabilir. Who sent the invitation card? Davetiyeyi kim gönderdi? Send kelimesi sender kelimesinin fiil halidir. Bu da buradan aklımızda kalabilir. Who is organizing the event? Etkinliği kim organize ediyor? Zaten organizing Türkçesine çok benzer. Neredeyse aynısı hatta İngilizceden Türkçe'ye geçmiş olan bir fiildi. Buradan aklımızda tutabiliriz burayı da. Peki Hokaya'nın davetiyesindeki, şıp şıp sana soruyorum bu soruyu. Hokaya'nın davetiyesindeki sender yani inviter kimdi? Hokaya'ydı. Tabii ki Hokaya yazmıştı çünkü. Okay, now let's look at the next one. Date bölümümüz vardı. Bir de bizim invitation kartlarımızda tarih yazıyordu o bölümlerde. When is the event sorusu karşımıza çıkıyor. Burada Hokaya tekrar söz sende. Sana güzel bir soru geliyor. When ne demekti hatırlıyor musun Hokaya?
Evet hocam.
Harikasın. Hepsini hatırlıyorsun maşallah <laughs> Hokaya. Peki ne demekti?
Ne zaman demekti?
Ne zaman demekti? Harikasın. Etkinlik ne zamandır diye sorulduğu zaman biz nereye bakarız? Tarih kısmına bakarız. Yani date kısmına bakarız değil mi? Invitation kartın. Burada anahtar kelimemiz bizim when'dir arkadaşlar. Time kısmı karşımıza çıkıyordu. Bir de invitation card'da time dediğimiz kısım neresiydi? Hatırlayalım. Saatin yazıldığı kısım diye kodlamıştık. Oraya işaretlemiştik. What time is the event? Etkinlik saat kaçtadır? What time does it start? Etkinlik saat kaçta başlayacak? Burada aslında söyledim ama bakayım yine de sana <laughs> bir soru gelsin. Derste tabii katılmış olsan da. <laughs> What time ne demek Dokaya?
Saat kaçta demek?
Saat kaçta demek. Evet, öğretmen ipucu verdi ama olsun. Yine de Hoka'ya yani bilmese cevap veremez <laughs> sonuçta. Öyle düşünelim. Saat kaçta? Bize ipucu verecek olan soru cümlesinde bize ipucu verecek olan kelimeler neydi? What time kısmıydı. What time saat kaçta demekse biz invitation card'da hangi kısma bakacağız? Saatin yazdığı kısma bakmamız gerekiyordu. Devam edelim. Bir de place bölümümüz vardı. Yer, mekan bilgisiydi bu da. Where is the event? Where is it going to take place diye iki tane soru yazmışız. Peki bu ikisini yine bize Hoka'ya söylesin. Hoka'ya peki where ne demek?
Nerede demek?
Ya harikasın Hoka'ya. <laughs> Vallahi çok güzel dinliyorsun dersi. <laughs> Hepsini biliyorsun çat çat. Peki where is the event? Etkinlik nerededir? Where is it going to take place? Etkinlik nerede yer alacaktır? İkisi de yere gönderme yapar. Yani yer kısmına, mekan kısmına gönderme yapar değil mi? İki soruda. Where dediğimiz zaman bir yer ismiyle cevap vermemiz gerekiyor. Burada hemen bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar size. Şöyle çok ince bir şekilde işaretleyeceğim. Take place yer almak demektir. Zaten place kelimesi de yine aynı şekilde bize çat diye ipucumuzu veriyor. Devam edelim. Fee bölümümüz vardı. Fee bölümümüzle ilgili hangi soruları görüyormuşuz? What is the fee? How much is the fee? Diye iki tane soru karşımıza çıkıyor. İkisinin içerisinde de zaten fee kelimesi geçiyor mu? Evet, zaten doğrudan hangi bölüme bakmamız gerektiğiyle ilgili bize ipucu veriyor soru cümlelerinde. What is the fee? Ücreti ne kadardır? Ücreti nedir? Özür dilerim. How much is the fee? Ücreti nedir? How much is the fee? Ücreti ne kadardır şeklinde iki tane soru yazmışız. Nereye bakacağımızı zaten bize söylemiş. Ücret yazan kısmı vardı Hokaya'nın yazdığı invitation card'da hatırlarsak. Galiba 50 liraydı diye hatırlıyorum. 50 lira diye bir ibare vardı. Sadece burada şunu belirtmek istiyorum. Dilerseniz bunu şefin notları kısmında da not alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, her zaman bize bir fiyat vermek zorunda değildir. Örneğin TL yazabilir, dolar işareti olabilir, euro işareti olabilir. Bunlar işimizi kolaylaştırır. Doğrudan evet, önünde de bir zaten rakam varsa nedir? Burası ücrettir diyebiliriz. Orada bilmediğimiz bir kelime çıksa bile. Ama her zaman bu şekilde olmayabilir. Mesela ücretsiz olabilir. O zaman ne yazar? Şuraya not alalım. Free olabilir mesela etkinlik. Yani ücretsiz, bedava olabilir. O zaman bu soruları gördüğümüz zaman hocam ücretsizmiş, ücret yazmayacağız diye bir şey olabilir mi? Hayır. Free de olsa biz bunun cevabını ücretsiz şeklinde ifade etmek durumundayız. Bunu unutmayalım. Mesela bir birthday party yapalım. Doğum günü partisinde ne yaparız arkadaşımıza şey mi deriz? Ya gel bana güzel bir hediye getir. Ben mum üfleyeyim, sen beni alkışla. Ondan sonra üstüne bir de bana para ver. Bu çok doğru bir şey olmaz sonuçta. Doğal olarak bazı etkinlikler free'dir. Yani ücretsizdir. Ama yine de bu soruların cevabı olarak karşımıza çıkabilir.
En son bölümde deadline bölümünü görmüştük. What is the deadline for joining the event? Sorusu karşımıza çıkıyor. Deadline zaten içerisinde bu kelimeyi barındırıyor ve bu kelime de zaten bizim invitation kartımızdaki bir bölümümüzdü hatırlarsak. Neydi o bölümümüz? Son tarih. Soru cümlesine bakalım. Etkinliğe katılmak için son tarih nedir? Sorusu karşımıza çıkıyor. Ne yapacağız? En son tarih olduğu bölüm, yani en altta oluyor genelde. O kısma bakacağız. O kısımda bu cevabı arayacağız. Yine burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Onu yine şefin notları kısmına not alırsanız soruları cevaplarken daha kolay olacaktır sizin için. Şöyle ki bu deadline çok soruluyor arkadaşlar. Çünkü date kısmıyla karışabiliyor. Yani date dediğimiz kısım neydi? Etkinliğin tarihiydi hatırlarsak. Deadline dediğimiz kısımda son adımızı yazdıracağız. Ben de geleceğim diye bildireceğimiz tarih oluyor. İkisi karışabiliyor. Hemen bir ipucu. Deadline, hangi tarih daha öndeyse, hangisi daha erken bir tarihse o zaman deadline'dır diye düşünebiliriz. Önce bilgi veriyoruz, daha sonra katılıyoruz etkinliğe, değil mi? Daha ilerideki tarihte date'tir. Bunu unutmayalım. Bu ikisine dikkat edelim. Hızlıca toparlayalım. Event dediğimiz etkinlikte what is the event? What is the invitation about? İki tane soru olarak karşımıza çıkardı bu bölüm. Bir sonraki bölümümüz receiver'dı. Yani invitee'ydi, davet edilen ya da alıcı dediğimiz bölümdü. Dear bla bla diye başlardı o bölümler. Who is the receiver or invitee? Who is the invitation for diye iki tane soru cümlesiyle sorulabilirdi. Sender, inviter bölümümüz vardı. Yani gönderen veya davet eden bölümümüzdü. Who is the sender or inviter? Who sent the invitation card? Who is organizing the event şeklinde karşımıza çıkabilirdi. Date dediğimiz kısım tarih kısmıydı. Etkinliğin tarihiydi. When is the date sorusuyla sorulabilirdi. When buradaki ipucumuzdu. Ne zaman demekti zaten. Time dediğimiz saat zamanıydı. What time is the event? What time does it start? Saat kaçta diye zaten doğrudan aklımız bize sorulan bir soruydu. Saate gönderme yapardı. Place dediğimiz yerdi. Where is the event? Where is it going to take place şeklinde karşımıza çıkabilirdi bu bölümün soruları da. Where kelimeleri bizim ipucumuzdu. Nerede diye sorulduğu zaman zaten doğrudan place kısmına gönderme yapardı. Fee dediğimiz ücretti. What is the fee? How much is the fee diye iki şekilde karşımıza çıkabilirdi sorusu. Zaten içerisinde fee şeklinde de fee kelimeleri geçerek de bizi yönlendiriyordu hangi kısma bakacağımızı. Burada dikkat edeceğimiz ne vardı? Free olabilirdi. Her zaman TL, dolar ya da euro gibi para birimi yazmayabilirdi. Deadline dediğimiz son başvuru tarihi, son bilgilendirme tarihiydi. What is the deadline for joining the event? Zaten içerisinde deadline kelimesi geçiyor. Bu da date ile karışabiliyordu. Ne yapacaktık orada da? Daha öndeki tarih bizim deadline'ımız. Daha ilerideki tarih de bizim date'imizdi. Bunu unutmayalım.
Diye toparlayalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.